Niye açmıyorsun Çağatay? Cansu?
Durum gördüğün gibi değil, açıklayacağım sana, tamam mı bir tane?
Allah ikinizin de belasını versin.
Bak dinle beni.
Bir daha sakın benim gözüme görünme.
Yıldız.
Hiç anlamadım gerçekten ne olduğunu. Hayatımı sana borçluyum.
Bize olan her şeyi sen yaptın.
Ben sadece ailemi korumak istedim.
İşte kendini akıllı sanan bir aptalın sonu.
Hep sizin yüzünüzden. Hepinizi buna pişman edeceğim. Hepinizi. Bana kafa mı tutuyorsun?
Evde yangın çıkmış.
Ne? Ya Çağatay'la Yıldız da evdeydi.
Yasak Elma yeni bölümüyle pazartesi akşamı Fox'ta.